Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arabada çok ilginç bir ses var. Bu sesi hepiniz duyuyorsunuz. Böyle hani böyle var ya, kafayı yiyecek şekilde bir ses. Gaz verince daha da beter oluyor. Şimdi bir gaz verelim. Nasıl bir ses geliyor görelim. Bu araç bize bu şekilde geldi. Bu araç uzun yola gidecekti. Tabi telefonda bize motorun sesini dinletti. Biz kesinlikle gitmemesini tavsiye ettik ve araç sabahleyin erkenden bize geldi. Şimdi aracın nesi var ondan bahsedeceğim ama sonra e, bunun önlemini almazsak ne olur ondan da size bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi arabanın turbo hortumunda sıkıntı var. Turbo hortumunda, turbo basınç hortumunda sıkıntı var. Bu araç basınçtan da düşüyor tabii ki de doğal olarak. Araba çekişten de düşüyor. Ve bu böyle uzun yolda devam etseydi ne olacaktı? Kurumlar e, turbo tam basınç yapmadığı için egzozu tıkayacaktı. Ve bu araç yolda kalacaktı. Kesinlikle yolda kal. Partikül, egzoz komple hepsi tıkanacaktı. Ve daha da ilerisi araç gerçekten de motorda yiyebilirdi. Bu şekilde üstüne devam etseydi. İyi ki de gitmemiş diyoruz. Şimdi biz bu hortumu bakacağız. Yırtıktıysa kelepçesini takacağız. Yırtıksa da hortumu değiştireceğiz. Ve aracı teslim edeceğiz araç sahibine. Sizin de başınıza böyle bir ses gelirse yapacağınız tek ilk iş turbo hortumlarına baktırmak. Aksi takdirde ustalar çok yüklü bir meblağda size fiyatlar çıkarabilir sesten dolayı. Turbo hortumlarından böyle bir ses yapabilir arkadaşlar. Tekrar gaz verelim. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.